Merhaba. 90. gün. Saçım her zamankinden daha dağınık. Saça bak. Tamam. Bugün dağınık saç. Her zaman gibi. <laughs> Cidden ama bir çeki düzen vermem lazım şu saça bir ara. Su. Yaklaşık 500 mililitre falan az önce gömdüm. Nice. Nice. 7 litreyi deneyeceğiz. 100. günden sonra. Gün vermiyorum şimdilik. Önce 5. litreye bakalım. Bakalım bakalım nasıl oluyormuş. Bakalım. Bu arada bu şey diye düşünmeyin. Eğer 5 litreyi başaramazsam yine de ben 7 litreyi deneyeceğim. Sözüm söz. Bir şekilde bünyemi alıştıracağım artık haftada bir kere falan deneyerek bunu. <clears throat> Suyun bile pahalı olduğu bir ülke Türkiye. Bu bana biraz pahalıya mal olabilir ben bunu başarana kadar. Arkadaşlar yorum yapın. Videoyu beğenin, sonuna kadar izleyin lütfen. <laughs> Çok ihtiyacım var. Hadi elma yiyeceğim bakın. Bakın kararmış biraz. Ama güzel. Nice. O zaman diyecek bir şey yok. Kendinize bakın. Videoya like atın. Kanala abone olun. Bir sonraki günde görüşmek üzere. Tabii gizemli bir şekilde yarın 1000 abone olmazsak yine de görüşeceğiz tabii. Kendinize iyi bakın. Ah. Dengemi kaybettim. Arkadaşlar videoda sakatlandım. Videoda sakatlandım. Neyse drama yapmaya gerek yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoya like atın. Kanala abone olun. Ve bay bay.